Ama bir mesela bu etin falan yağlı olması lazım. Fatma Hanım da bilir hani ne demek istediğimi anladı belki.
Şimdi Söylediğini anladım da.
Ha, yağ biraz daha
ben Antep'ten kasaptan alıp getirip evde düzüp fırına vermiyorum. Ben burada bir haftadır ben bir haftadır misafirlikteyim.
kuyruk yağı içinde ezmesi lazımdı bunu.
Benim etim bir haftadır ev sahibimin dolabında duruyor. Ben evdeki dolaba bile koymadım. Bozulmasın diye.
Orada mı getirdiniz kıymanızı?
Evet, oradan getirdim.
Biraz daha şey olması kuyruk yağı içinde.
Ben anlatamıyorum mu sana? Antep'te olsa ben onu yağlı yapardım.
Ha yağ var, yok olsa ben de diyeceğim ki niye bu kadar kuru et seçtin ama var.
Yok var ya, yok demiyorum. Sıfır yani kurur demiyorum ben. Daha yağlı olması gerekiyor dedim ben.
Yağlı olmaz.
Afiyet olsun.
Sakine Hanım.
Onun pilavı da pişmemişti.
Pilavı gerçekten pişmemiş.
Fatma Hanım diyordu zaten Sakine Hanım'ın pilavı hiç pişmemiş. Onunki de pişmemiş.
Pişmemiş.
Senin pilavın da hiç pişmemiş.
Benim pilavım pişmemiş.
Yemeği de zaten hiç beğenmedim.
Siz zaten beğenmemek için gelmişsiniz
Yemeği niye beğenmediniz?
Beğenmedim.
belli bugün.
Neyini beğenmediniz?
Bir de yağsız.
Beğenmedim.
Ama hakka giriyorsunuz. Benim kayınvalidem verdiğini siz benim yemeğimle kıyaslamayın.
Yok, hakka girmiyorum. Niye hakka gir? Senin kaynanan hakka girdi. Ben hakka girmem. Vereni yine veririm.
Siz
Kaynanan hakka girdi.
peki afiyet olsun.
Kaynanan diyordu ya şeyinin kitaplarına girecek
Bitiren varsa alabilirim tabii.
Ben bitirmişim yavrum.
yemek budur.
Salatayı da mı beğenmediniz?
Beğenmedim. Hiçbir şeysini beğenmedim.
Salatanızı da alayım.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Soğan kebabı. Başka bir şey yoktu. Hiç de beğenmedim. Güzel değildi. Her zaman yediğimiz yemeklerden ama hiç beğenmedim. Küçücük şey yapmış kıyma, yuvarlamış içine doldurmuş. Başka bir şey yok.
Kadın yüzüme baka baka hiçbir şeyi beğenmedim. Pişmiş lap olmaya yaklaşmış olan firik pilavına pişmemiş diyor.
Yemekleri çok güzeldi. Ben beğendim. Tam Antep yöresine yakışacak yemekler yapmıştı gelinimiz. Eline koluna sağlık.
Münevver her şeyi beğendi. Münevver bir tane değil ki. Ne geldiyse önüne beğendim dedi. Beğendim. Bugün resmen o oynadı.
Ne bileyim, bu kadar çırpınmaya da günah. Sırf kendinin gelini 3 puan aldı. Kesin kaybedeceğinden emin diye yapabilmiş insanın hakkına giriyor. Bir şey demiyorum artık ben.
Hani lavaşının kendisinin açmasını isterdim şahsen.
Evet, ben de isterdim onu.
Çünkü ben görüyorum bu yemeklerin reklamını, hani izlediğim var televizyon.
Getirdi lavaş ama hazırdı.
İşte hazır istemiyorum Zuhal Hanım. Onun adabını vereceğim.
El açması değil de hazır.
Neyse onun usulünü yapacağım. Yok. Bilmiyorum, biz de hazır konserve mesela beze nohutu getirebilirdik, pardon. Getirmedik. Neden? Neyse o olacak. Okudu gelinim, anne şöyle yapacağız diye.
Kendinin geline ana yemekte hamburger yapıyor. Benim yaptığım bu kadar yemeğin yanında lavaşı kendisinde açmasını beklerdim diyor. Senin gelin o zaman niye hamburgerin yanına bir pilav yapmaya cesaret edememiş? Tatlı olarak bir puding muhallebi bir şey gelsin yapsın künefeyi o zaman.
Doğru söylüyorsun. Bu konuda katılıyorum size.
Yani o lavaş.
Ya ekmeğini, lavaşını kendisi açsaydı daha iyi olurdu
Lavaşı niye kendin açmamışsın? Niye
Yani tabii ki.
ama yapmamış.
Zuhal Hanım, bu bir tercih meselesi.
açmadın diyorlar.
Ben bunu listeme
Tabii ona kimse bir şey diyemez.
Ama hayır annem.
menüme lavaş yazmadım.
Tercihini eleştiriyorlar
Yani
İşte yavrum.
zaten senin.
ben menüme eğer lavaş yazmış olsaydım haklıydınız açmamam konusunda.
Tamam.
Ama zaten marketten biz ekmek alıyoruz ve ben İstanbul benim bilmediğim bir yer.
Hı hı.
Ben burada sadece bunun Gaziantep'te de lavaş, ben bunu geçen hafta Cuma'dan buraya Antep'ten lavaş getiremezdim. Sırf bunun yanında
Canım bu.
Burada açsaydın diyorlar.
olması gerekti.
Pardon.
Zuhal Hanım, zaten benim yemeklerim ağır, kolay bir şeyim değil.
Hı. Hayır yavrum, Hepsinin yemeği
Künefe yaptım.
Ama şey kızım, şey yani
ağırdı yavrum. Çocukların hani hepsinin.
Belki ben bak dikkat ediyorsanız hiçbir gelin hakkına ve emeğine girmiyorum.
yok.
Tamam, hepsinin yemeği zordu yani.
Saygısızlık da yapmıyorum.
Gerçekten bu soğan kebabının lavaşını kendini
Basit de yapmış demiyorum.
Yanında lavaş.
açıp da yemeyi isterdim.
İçine koymak lazım.
Gerçekten. Yanında soğan kebabının yanında isterdim onu.
Ben böyle tercih etmek istedim.
Onu 5 dakikada açabilirdin.
Hazır alıp zaten benim künefem de kendim elimle onu yaptım, pişirdim. Her şeyimi kendim getirdim.
Tamam, tercih senin.
Pilavımı da, kebabımı da.
Aa evet. Hasır künefe yiyeceğiz şimdi.
Yani.
Bakacağız.
Gelinimizin lavaşı elinde açmasını isterdim. Soğan kebabının yanında lavaş açılır. Açamadım dedi. Onu da saygıyla karşıladım.
Bu hazır almış getirmiş. Benim gelinim de hamburger ekmeğini hazır alıp getirebilirdi. O niye alıp getirmedi hazır yapılıyorsa? Benim tercihim diyor. O soğan kebabı yufkasız yenmez. O lavaşsız yenmez.
Nazlı, kadayıfını getirir misin?
Efendim.
Künefeni bir görsünler bayağı.
Tabii bardağınızı alayım getireyim hemen.
Tam işte topluyor masayı.
Hani böyle getir.
Yani tepsiyle mi görmek istiyorsunuz?
Ha tepsiyle.
Tepsiyle, evet.
Öyle mi? Olur. Siz istiyorsanız.
Hani altı yok bilmem isterlerse.
Ya ne gerek var? Hepsiyle
Yok ya, tabaklarıma koyun getireyim ben.
Yok, kendisi bilir.
Hayır hanımefendi, annen dedi de onun için.
Göstermek istiyorsa göstersin.
Getir bir göstersin.
Yani biz istemedik. Yani göstermek istiyorsan göster yani.
Getirme kızım. Kim bilir bazıları gibi sen de getirip şov yapma.
Şov yapsın vallahi, şovunu yapsın eğer eliyle o kadar
Gerek yok. Gerek yok, gerek yok. Sen kesin.
Nasıl ister?
açtıysa yapsın.
Ha bir saniye, Dilan baklavayı getirmişti. Bir de bir şey daha mumbarı getirmişti.
Evet evet, onu soruyor şu an. Bombarı getirdi hani sonra.
Naciye Hanım'ın gelini şov yapıyordu ya, getirip böyle masaya gösteriyordu ya.
Tabii ki yapacak, tabii ki şovunu yapacak. O kadar açmış
yani
Altı da pişseydi gam yemeyecektim.
elleriyle.
Şova gerek yoktu. Geçen gün baklava yapan gelin getirmiş, şov yaptı diyorlar. Bence hepsi beni rakip gördüğü için şu an beğenmemek için kulp arıyorlar.
Mutlaka görmek istiyorlar da. Yani o baklavayı da görmek istemezlerdi.
Ama tabii şimdi gösterecek şey var.
O tatlıydı yani.
Niye?
<laughs> O tatlıyı da gör.
İsterlerdi, güzeldi. Sen nereden bileceksin altı pişmemiş?
Allah hiç de güzel durmuyor.
Gösterişli değildi vallahi, duruyordu ha, Münevver Hanım yani.
Güzel durmuyordu vallahi. Naciye Hanım kusura bakmayın. Gerçekten o gün yaptığınız yemeklerin hiçbiri güzel değildi.
Vallahi hepsi de çok güzeldi.
Ben hiçbir gel hakka hiç kusura bakma.
Sen çok hak yedin. Çok hak yedin sen. Sen hamburgeri çocuk menüsü dedin Münevver Hanım.
Bak ben kesinlikle
Deyip geçtin, 6 verdin.
evet.
Sen o menüye bu davet misafirisini değil deyip
hiç de çocuk menüsü değildi.
Bak ha.
geçtin. Kuzu incik bohçalı davet misafirliği deyip geçtin sen.
Pek senin kuzu
O zaman sen kuzu çevirme gelip ortaya koymanız lazımdı.
ben yapmadım, benim gelinim yapmadı.
Bunu.
Ya benim gelinim yetiştiremediği için iddialıyım.
Çok iddialıydın sen.
Ben damağıma çok güveniyorum. Ben yine diyorum, ben kendi damağıma çok güveniyorum ve yaptığım yemekleri de üstüne basa basa söylüyorum.
Güveniyorsun, herkes güveniyor.
Ben her şekilde her tür yemek yaparım.
Bakmayın benim böyle burada durduğuma, şey yapmayın. Gerçekten senin o gün getirdiğin yani neydi öyle? Ya güzel değildi, gerçekten güzel değildi.
Nasıl neydi ya? Nasıl neydi? Şey bile yeterliydi yani sofrada yani.
Neyi? Neyi?
Şekli bile yeterliydi bence.
Ha!
Şekli
<laughs>
Şekli bile
yeterliydi.
Yine gülüyorum bak yine
yeterliydi yani. Aynen.
Ya tamam.
Bence hiç de gülecek şey yok.
Biraz ses tonumuza dikkat edelim.
gerçekten yine gülüyorum. Yine gülüyorum.
Şekli bile yeterli miydi?
Her şekli bile yeterliydi.
Yememize bile gerek yoktu.
Yine gülüyorum.
Evet Zuhal Hanım demek.
Bundan sonra bazı yemekleri görsel,
Hayır bak.
Evet.
sadece dekor gibi getirin, bakın değerlendirin.
Bir daha kaynanalar yarışsın,
Bakın Zuhal Hanım kusura
Bence
kaynanalar yarışsın.
bakmayın, lafınızı keseceğim gerçekten.
Yok, rica ederim, buyurun.
Ben bu yani hani lezzet diyor ya, lezzet yoktu bakın. Az önce yediğimiz yemekler lezzeti. Ben kendi damak zevkime gerçekten güveniyorum. Benim burada kendimi kimseye ispatlamama gerek yok. Gelinim heyecanlandı, yapamadı.
Yazık diyorum, gerçekten hak eden, gerçekten yapan gelinler de böyle kayınvalidelerin hırsları yüzüne kaybediyorlar ya. Ben onu üzülüyorum. Kendinin geline hamburger yapmış, bana diyor ki soğan kebabının lavaşını sen aç.
acaba beni kıskanıyor musun Münevver Hanım bu kadar?
<laughs> Neyini kıskanacağım?
Benim kahkahalarım daha çok ortaya çıkar.
Neyini? Neyini?
Her şeyimi, her şeyimi, yürüyüşümü bile kıskanıyorsunuz yani.
Vallahi hiç kusura bak. Hiç. Ay.
Her gün kıskandın dedim Münevver Hanım'a. Ve kıskandığını düşünüyorum.
Alakasız. Neyini kıskanacağım ben onun Allah aşkına ya? Ben ondan daha endamlıyım, daha şeyim. Yani neyini kıskanacağım? Daha silim.
Aşçıyım diyor. O biri diyor ben aşçıyım diyor. Hepsini gördük aşçılığını. Bir yarışma vardı aralarında. Keşke onları bir yarıştırsaydık yemeklerden. İnan ki bilseydik onları yarıştırırdık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.